Efendim herkese merhabalar. Ee, vallahi kendinize dikkat edin. Ee, ben bugün vaktimin büyük bir kısmını hastanede geçirdim. Ee, ve şunu gördüm ki hakikaten ciddi bir salgın var. Ee, yani e, dikkat edin, o kadar söyleyeyim. Hani havalar çok e, iyi gitmiyor ama e, çok da o yüzden bugün çok uzatamayacağım yayını. E, pek de halsizim ama elimden geldiği kadar hani gündeme dair konuşalım. Dün malum biliyorsunuz TÜSİAD'la ilgili, TÜSİAD'ın o çıkışından sonra ben yürek yemişler dedim ee, ve şaşırmadık. Bugün direkt Cumhuriyet Savcılığı, TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı, o konuşmayı yapan her kimse e, hepsine e, doğrudan e, soruşturma açtı. Soruşturmanın konusu da efendim işte yalan bilgi e, ve işte malum bildiğiniz tırnak içindeki hikayeler. Son derece saçma. Niye? Adamların söylediği şey Türkiye'de istihdamın çok ciddi bir kısmını e, oluşturan, gerçekten bu ülkenin motoru diyebileceğimiz iş adamlarının toplandığı bir yer ve adamlar diyorlar ki ya biz iyi gittiğini görmüyoruz. Buna rağmen e, vay sen mi konuştun? Anında. Yani şaşırmadım. Şaşırana şaşırırım. Geçen bir arkadaşım diyordu ben bir şeyle ilgili işte çok şaşırıyorum ya bu karar nasıl çıktı falan. Artık dedi Serdar yani şaşırıyorum lafını kullanmanı e, anlamıyorum. Neyine şaşırıyorsun? Yani şaşıracak ne var? Bu halde bir Türkiye. E, bu arada bir yere varır mı? Varmaz. Mesele şu zaten. E, bu tür soruşturmaların bir yere varmasından ziyade e, bir algı. Yani e, sen sesini yükseltiyorsun, konuşuyorsun. Eğer konuşuyorsan bunun bil ki e, bir sopası var ve e, adını her ne şekilde koyarsak koyalım, e, yanıltıcı bilgi, işte hükümet aleyhine konuşmak, her bir e, torbanın içine sokulabilir. E, Demokles'in kılıcı gibi durur. Dolayısıyla sesini çıkarma, sus. E, yani okey, tamam susalım ama bu arada farkındaysanız yani konuşan e, kesim e, hakikaten Türkiye'nin yani ekonomisini ayakta tutan iş adamlarından bahsediyoruz. Yani bunların çalıştırdığı yüz binlerce insan var. Bu ülkeye değer katıyorlar. Her anlamıyla değer katan insanlardan bahsediyoruz. Ve adamlar diyor ki ya gidişat iyi değil, memnun değiliz, sıkıntı var. Vay, bunu mu söyledin sen? Hemen etki ajanlığı, hemen bilmem ne, operasyon, soruşturma. Yani e, büyük bir şey çıkacağını siz de tahmin edebiliyorsunuz ki böyle bir şey çıkmayacak. E, ama yazık, hakikaten ülkeye yazık. Şimdi bugün dediğim gibi biraz e, affınızı istiyorum, çok uzatamayacağım. Ama e, benim gerçekten şu anda radarıma girmiş vaziyette bu Trump'ın çıkışları ve hakikaten e, bana göre son derece önemli şeyler oluyor, olmakta, sinyallerini veriyor. E, ve bir yandan da şunu merak ediyorum, e, kaynaklara bakarak e, Bu tekno oligarklarla ilişkisi yani çok tuhaf geliyor. Bir yandan yani agresifliği, özellikle Çin dosyasını çalışırken de ha bir dakika oldum. Hakikaten adam bu arada haklı. Adam haklı derken e, izlediğinizde anlayacaksınız niye haklı olduğunu. Yani bir devlet kendini korumak zorunda. Çin'in ne kadar agresif büyüdüğünü görünce e, hak vermedim değil. Geçelim. Bunu zaten e, inşallah pazar günü etraflıca konuşuruz, anlatırım. Fakat Elon Musk'ın Beyaz Saray'da, Oval Office'te geçen yaptığı toplantıya ilişkin bir gazetecinin yorumlarını dinledim. Çok enteresan. Trump gibi bir adam, yani egosunu düşünün, düşünsenize Beştepe'de Erdoğan bir toplantı yapıyor. Ee, ve yardımcılarından bir tanesi Erdoğan masada otururken tam otuz dakika bir tane velet çocuğu burnunu karıştırıyor, masaya sürüyor, Trump'a laflar sokuyor falan filan. Trump sadece dinliyor ve herif abi konuşuyor, konuşuyor. Hiçbir delil olmadan işte corruption var, o var, bu var falan filan ve Trump dinliyor. Lan ben bunu kafaya taktım ya, bu tuhaf. Yani çok tuhaf. Trump çok egolu bir adam ve niye Elon Musk'a böylesi bir alan açsın? Abi herif bir şey alıyor e, ve olabilecek en hızlı şekilde, en e, verimsel, verimlilik şeklinde e, bir iş modeline getirebiliyor. İşte uzay operasyonu, yok araba hikayesi bilmem ne falan filan. Ve dünyanın en zengin adamından bahsediyoruz. Ve milyarlar akıtıyor Trump'a. Hatta e, yani kendi zenginleşmesi bir yana hala milyarlar akıtıyor. Fakat bir yandan da Amerika'daki establishment, yani kardeşim kurumlar ve kuralların olduğu bir anayasanın olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Merak ettim. Dönüp dedim ki ya bir bakalım acaba yüksek mahkeme dediğimiz şey, yani Amerikan anayasasını koruyan Supreme Court dedikleri yapıyla Amerikan başkanları Amerikan tarihinde çatışmışlar mı? Abi çok enteresan bir şey karşıma çıktı. Yani ben buna gittiğini gördüğüm için bunu söylüyorum. Ee, bin sekiz yüz otuz ikide Andrew Jackson, Amerikan başkanı, Cherokee'lerle ilgili bir karar alıyor. Diyor ki ben Cherokee'leri süreceğim kardeşim. Yüksek mahkeme diyor ki hayır süremezsin. Orada bir çatışma oluyor. Ee, ve adam, Amerikan başkanı Andrew Jackson dinlemiyor ve büyük acılı bir şekilde Cherokee'leri sürüyor ve yani kural tanımıyor diyelim. İlk büyük olay Amerikan siyasi tarihinde. Arkasından bin sekiz yüz altmış bir Abraham Lincoln, e, habeas corpus e, ve habeas corpus hukuki bir terimdir. E, habeas corpus bana e, bedenini göster. Yani bedenini şu. Diyelim ki bir e, soruşturma, bir olay, e, hukuki olarak tam tarif edemeyebilirim. Hukukçular beni affetsin ama habeas corpus e, bir soruşturma, bir gözaltı her neyse, e, sen Erk olarak, yani yargı ergi olarak bir kişiyi e, bir suçtan dolayı gözaltında tutuyorsan e, ve bu süreç zarfında bu adamın ne olduğuna dair, korpus, beden demek Latince, korpus, e, nerede, kaybettin mi? Bana bunu göster. Habeas corpus davası bin sekiz yüz altmış bir ve uygulanmamış. bin dokuz yüz otuz sekiz Franklin Roosevelt e, New Deal e, yasaları anayasaya aykırı bulunuyor ve e, yeni bir yargıç atamak istiyor. Çok büyük tepki topluyor. Fakat e, mahkeme e, esniyor e, Roosevelt'e karşı. E, geri adım atıyor ama Roosevelt'in mahkemeyi genişletme, yani gençleştirme, bizde var ya Anayasa Mahkemesi'nde bilmem ne ada, atıyor atıyor. Buna da direniyor ve kazanıyor. Yani mahkeme genişlemiyor. Malum Nixon bin dokuz yüz yetmiş dört Watergate skandalı, e, mahkeme, Yüce Mahkeme, Supreme Court dokuz e, hakimden oluşuyor ve ömür boyu atanıyorlar bildiğim kadarıyla. E, ses kayıtlarını istiyor Nixon'dan. Nixon vermiyor e, ses kayıtlarını. Meşhur e, galiba Washington Post'un da ve onunla ilgili Dustin Hoffman'ın olağanüstü güzel bir filmi vardır. Dustin Hoffman ve biri daha. O kadar hastayım ki <laughs> isim aklıma gelmiyor, affedin beni. E, ve nihayetinde Nixon istifa etti biliyorsunuz, yetmiş dört krizi. En son Bush, George Bush, e, Florida'da oy sayım hikayesi iki bin yılı e, sayımı yüksek mahkeme durdurdu ve Bush'un, George Bush'un lehine başkan olmasını sağladı. Bu da büyük e, tartışmalar yarattı. Özetle ben e, Trump'la ilgili önümüzdeki süreçte her ne kadar şu anda toplam dokuz üyenin e, kaçını, birçoğunu o atadı bildiğim kadarıyla. dokuz yargıç, e, üçünü atamış. Toplamda altı muhafazakar, üç liberal e, yargıç varmış. E, Trump'ın lehine mi gidecek? Çünkü iş sonuçta Yüce Mahkeme'ye gidecek. Bu arada bir sürü mesela Doge'la ilgili karar alıyor. Bilmem ne eyaletinde bilmem ne yargıcı hop karşı karar çıkartıyor. Yani sistem direniyor aslında bu değişime. Beklenen bir şey. Amerika içinde de ciddi bir direniş var. Ama ben önümüzdeki süreçte ısrarla e, bu yasal süreçleri arka arkaya göreceğimizi düşünüyorum. E, beni affedin, bugünlük bu kadar. Çok fazla konuşamayacağım. Hakikaten bugün çok uzun bir süremi e, acilde geçirdim. E, toparlarsam yarın inşallah daha temiz ve tertipli bir şekilde karşınızda olup e, gündemi konuşmaya çalışacağım. Herkese iyi akşamlar diliyorum.